Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu benim ilk PK XD videom ama olsun. Ben de böyle başlamak istedim. Yani bugün hesap PK XD hesap tanıtacağım. Zaten daha yeni başladığım için zaten bu videoyu kesinlikle çekmem lazımdı. İşte evlerim bunlar çekilmiş aklıma ya. İşte ben fakirim biraz böyle. Siz tabi zenginsiniz de böyle araçlarım bunlar. Eşyalarım. İşte benim geçmişim yok. Bunlar emotlarım, danslarım. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi zaten. Başka Union'a bakalım. Zaten o kalmıştı bir tek. Şaka yaparım tabi, daha var da. Petlerim, crafting var ama. Bunlar fotoğraflarım. 14 takipçim var zaten arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlarım bunlar arkadaşlar. 52 arkadaşım var. Kıyafetlerim, yüzlerim bunlar arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar askıda kıyafetlerim, zırhım yok. Duruşlarım bunlar. Hakirim var biraz. Bunlar saçlarım. Bunlar da böyle işte üstlerim. Bunlar altlarım. Kulaklığım yok. Şapkalarım bunlar. Bunlar ayakkabılarım. Bu şekilde. Maskem yok. Maskem yok zaten. Bunlar çantalarım. Niye görünüyor zaten işte bunlar şeylerim. Bu arada arkadaşlar bakın bu arada arkadaşlar ben bunu almayı düşünüyorum. 25 elmas aslında yetiyor param ama almasam bilmem. Bugün almayacağım. Farklı bugün alırım belki. Petlerim arkadaşlar şurada size göstereceğim. Petlerim bunlar. İnşallah yenilerini de alırım. Böyle. Benim videom bu kadardı arkadaşlar. Sizleri çok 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 seviyorum. Bu arada umarım iyisinizdir yani. Hastalanmadınız mı benim bak. Benim işim çünkü şu anda da neyse. Benim videom o kadar. Görüşürüz.